Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe hayırlı Ramazanlar. Ay şimdi keçilerle koyunların yemeğini vereceğiz. Ayşe ben köpeklerin yavrunun yemeğini verdim. Şimdi keçiyle koyunun yemeğini vereceğim. Ayşe görüyorsunuz, Ayşe burası saman odası. Samanlarımız var. Şimdi yavaştan yemeklerini verelim koyunların, keçinin. Ayşe aslan yemeğini verdim. Görüyorsunuz. Bunu sabaha bitirir. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki burası niye böyle? Ayşe ben size dün gösterdim. Keçi, koyun oya vuruyordu. Keçiler de buna vuruyordu. Sabah da kaçmış Ayşe ben okuldan sene. Annem koymuş buraya. Ayşe böyle kalacak burası. Burası böyle kalacak. Şurayı da kapattık. Çıkmasınlar diye. Gel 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 gel. Şşş. Ayşe çok koydum. Az bir şey alıyorum. Hadi yemeğinizi yiyin. Ayşe koyun da yemeğini verdim. Ayşe ben de tavukların yemlerini verdim. Bir de suylarını verdim. Şimdi onları da bir kontrol edelim. Ondan sonra yavaştan videoyu kapatırım. Arkadaşlar görüyorsunuz su dolu.
Arkadaşlar burası da dolu. Şunlar da dolu. Bunlar dolu arkadaşlar. Tamam. Suyların hepsini verdik arkadaşlar. Arkadaşlar köpeklerin yemeğini verdik. Hepsinin, dört köpeğimizin. Keçilerin de yemeğini verdik. Koyunların da yemeğini verdik. Tavukların da yemlerini dondurduk. Tamam. Hepsinin suyları var arkadaşlar. Arkadaşlar saat de 5'i 12 geçiyor. Şimdi saman odasını kilitleyelim. Arkadaşlar ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı namazlar arkadaşlar.